Kahraman günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Acının merkezindeyiz. Burası Giresun Dereli. Manzara son derece üzücü. Maalesef 6 vatandaşımız hayatını kaybetti. 10 kaybımız var. 118 köy yolu kapandı ve 35'i açıldı. Çalışmalar devam ediyor. An itibariyle Dereli'de neler yaşanıyor? Elbette iş makineleri yoğun şekilde bir yandan tonlarca balçığı ve toprağı kaldırmaya çalışırken diğer yandan da bölge didik didik ediliyor ekiplerimiz tarafından. 10 vatandaşımız kayıp ve onların bulunması ve elbette canlı bulunması için tam bir teyakkuz hali bölgede devam ediyor. Tonlarca sudan, tonlarca balçıktan ve basınçtan bahsediyoruz ve bir ilçe deyim yerindeyse balçığa teslim olmuş durumda. Nereyi göstersek maalesef üzücü görüntüler var ve işte karşıda bir aracı, balçığa batmış bir aracı görüyorsunuz. Şöyle geniş geniş gösterdiğimizde de saatler ilerledikçe insanlar da burada artmaya başladı. İnsan kalabalığı ve tonlarca taş, tonlarca toprak, tonlarca balçık ilçeyi tamamen toprak altına maalesef gömmüş durumda. 700'den fazla dükkan hasar görmüş durumda. Yani şöyle aslında net olarak söyleyelim. Dereli'de ne kadar esnaf varsa tamamen suların altına gömülmüş durumda. Dükkanlar kullanılamaz hale geldi ve maalesef kilometrelerce uzayan bu yolda hep aynı manzaralarla karşı karşıyayız. Tabii şu anda hepimizin gözü kulağı 10 vatandaşımızın, kayıp olan 10 vatandaşımızın bir an önce canlı şekilde kurtarılabilmesi için ellerinden geliyor ekipler. Bir yandan esnaf hem kendi imkanlarıyla hem de ilgili kurumların desteğiyle dükkanlarındaki balçığı, pisliği, suyu temizlemeye devam ediyor. Ama uzunca bir süre alacak gibi görüyoruz. Zira bilanço oldukça ağır. Zira bir yandan bütün dükkanların içi tamamen kullanılamaz hale gelirken bir yandan da aslında ekiplerin de çalışmasının zor olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Zira bir yandan da arama kurtarma köpekleriyle birlikte her yer, her nokta didik didik ediliyor. Karanlık hiçbir nokta kalmaması için, bakılmamış hiçbir nokta kalmaması için yoğun şekilde teyakkuz hali var. İşte bir beyefendiyi de görüyoruz. Burası Dereli Hükümet Konağı. Camdan düşünceli bir şekilde bakıyor maalesef, zira gördüğü manzara aslında hepimizin yüreğini burkan manzara. Kameraman arkadaşımla gün boyunca burada olacağız. İnşallah kayıplarımız bulundu haberini de yine bu ekranda 24 canlı yayında vermek istiyorum diyelim ve sözü size bırakalım Kahraman.